Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konu köşemizde isim soylu sözcükler konu başlığında isimler alt başlığıyla gelen sorumuzla bakalım hemen. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde alt çizili sözcük diğerlerinden farklı bir görevdedir şeklinde gelmiş sorumuz. A seçeneğinde günümüzde içine düştüğümüz en büyük tuzaklardan biridir hız. İçine derken arkadaşlar iç kelimesi onun içi şeklinde iyelik ekini almış. Daha sonra N kaynaştırma ünsüzü ve EA yönelme hali ekiyle devam ederek sözcüğümüzün isim olduğunu görmüş oluyoruz. B seçeneğinde ne ile üflediği parçaları sosyal medya üzerinden paylaşarak milyonlara ulaştı denmiş. Ne ile derken arkadaşlar burada bir enstrüman olan neyden bahsediyor. O yüzden sözcüğümüzün kökü ney. Daha sonra ile şeklindeki ifademiz i ünlüsünün düşürülmesiyle gelmiş arkadaşlar. Yine onun da isim soylu bir sözcük olduğunu görüyoruz. C seçeneğinde umutlu olmak safça bir iyimserlik değildir diyor yazar son yazısında. Şimdi safça iyimserlik derken arkadaşlar saf kelimesi C, C küçültme ekini almış. Burada tabii F sesinin etkisiyle Ç, Ç'ya dönüştüğünü yani ünsüz sertleşmesi olduğunu görüyoruz. Ancak şöyle bir şey var ki iyimserlik sözcüğü isim olarak karşımıza geliyor. Nasıl bir iyimserlik derken safça bir iyimserlik derken de arkadaşlar sıfat göreviyle kullanılmış olduğunu görüyoruz sözcüğün. O yüzden seçeneğimizi biraz beklemeye alalım. Çünkü A ve B seçeneklerinde isimle karşılaşmıştık doğrudan. D seçeneğinde onun kitaplarını hastalarıma reçete olarak yazmaktan mutluyum denmiş. Şimdi mutlu kelimesi isim soylu bir sözcük. Daha sonra Y kaynaştırma ünsüzüyle beraber ım, im, ek fiilin geniş zaman ekini alarak yüklem görevinde kullanılmış. Dolayısıyla onun da isim olduğunu söyleyebiliyoruz. E seçeneğinde Hakan Mengüç 21. yüzyılda Sufi felsefesinin öncülerinden biridir denmiş. Sufi felsefesi derken arkadaşlar bir isim tamlaması oluşturulduğunu görüyoruz. Hatta daha sonrasında felsefesinin öncülerinden biridir derken de zincirleme isim tamlamasına yer verilmiş. Dolayısıyla sözcüğümüzün yine isim olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Şimdi seçeneklerimize baktığımızda A, B, D ve E seçeneklerinde yer alan altı çizili ifadeler isim göreviyle kullanılmış. C seçeneğinde ise safça kelimesinin küçültme sıfatı olarak kullanıldığını görüyoruz. Bu da aslında bu sözcüğün diğerlerinden görev bakımından farklı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Bu tarz sorular ve daha fazlası için beğenip takip etmeyi unutmayın.